Merhabalar, bugün Alternatif Bank Bireysel, Özel ve Dijital Bankacılıktan sorumlu Genel Müdür Yardımcımız Burcu Yangaz'la beraberiz. Merhaba Burcu, hoş geldin.
Hoş bulduk Hande'cim.
İlk sorumuzla o zaman başlayalım. Burcu, şu anda kaç kişilik bir ekipsiniz?
Bireysel, özel ve dijital bankacılık grubu olarak şubelerimiz ve genel müdürlük ekiplerimiz dahil tüm çalışma arkadaşlarımız toplam 100 kişilik bir ekibiz. Dijital bankacılık bu resim içerisinde en büyük paya sahip ekibimiz 30 kişiyle. Bireysel ve özel bankacılık satış ekibimiz 6 kişiyken bireysel ürün yönetimi birimimiz 8 kişi, sigorta ekibimiz 5 kişi. Bunlara ek olarak şubelerimizde de 50 çalışanımız bulunuyor hali hazırda.
Bahsettiğin üzere 4 farklı ana alanı yönetiyorsun. Buradaki aslında biraz dinamiklerden bahsedebilir misin Burcu?
Organizasyonumuzun temelini bireysel, özel ve dijital bankacılık oluşturuyor. Bu yapıyı belirttiğim 3 ana alanı yatayda destekleyen sigorta ekibimizi dahil ederek organizasyonumuzu bugünkü güçlü ve entegre haline getirdiğimizi söyleyebilirim. Geldiğimiz noktada gerçek kişi müşterilerimizin tüm ihtiyaçlarına cevap verebilecek bir organizasyonumuz var. Açıkçası bu ekipleri etkin bir şekilde yönetmek, bankacılığın bütünsel yapısını anlayarak tek bir stratejik vizyonda birleştirmeyi gerektiriyor. Müşterinin profilinin, ihtiyaçlarının, taleplerinin farklı olmasının yanı sıra ürünleri sunacağımız noktaların da farklılaşması gerekebiliyor. Bu sebeple organizasyon şemamıza karar verirken en kritik konumuz birden fazla uzmanlığı aynı noktada ortak bir hedef doğrultusunda uyum içinde ilerlerken birbirini destekleyerek oluşturacağı sinerji oldu. Örnek vermek gerekirse dijital çözümlerimizi hayata geçirirken tüm müşterilerimize işlemlerinde hız kazandırıyoruz. Eş zamanlı olarak özel bankacılık müşterilerimizin farklılaşmış beklentilerini de karşılıyoruz. Bu tarz farklı birimleri en etkin şekilde yönetmek, aralarındaki sinerjiyi arttırarak ortak bir değer yaratmakla mümkün olabiliyor.
Bankamızın ana strateji başlıklarından bir tanesi dijital bankacılık. Biz burada nasıl farklılaşıyoruz Burcu?
Şimdi ülkemizde tüm bankacılık uygulamaları çok gelişmiş durumda. Dijitalleşme artık ayrıştırıcı bir unsur olmaktan öte sektörümüzde hijyen faktörü olarak konumlanıyor. Bu noktada yaklaşımımızı dijitalleşmeyi teknolojik altyapı yatırımlarından öte müşteri deneyiminde mükemmele yakınsamak için bir araç olarak görüyoruz diye özetleyebilirim. Mobil uygulamamızı müşterilerimizi sürekli dinleyerek geliştiriyoruz. Dijital kanallarımızı her zaman merkeze alacak şekilde çalışıyoruz. Mobil uygulamamızla beraber öne çıkan danışman bankacılık anlayışımız da bizi sektörden pozitif ayrıştırıyor. Bu vizyonumuzun en güzel örneklerinden biri olan dijital şubemizle müşterilerimizin her bankacılık ihtiyacını deneyimli bankacılarla zaman ve mekandan bağımsız olarak karşılayabiliyoruz.
Burada aslında biraz dijital şubeyi açmanı rica edeceğim. Çünkü sektördeki öncü uygulamalardan bir tanesi. Burada nasıl bir fark yaratıyoruz?
Dijital şube ile müşterilerimize fiziki şube konforunu dijital süreçlerle sunuyoruz. Uzman danışmanlarımız müşterilerimize tüm bankacılık ihtiyaçları için danışmanlık hizmeti veriyor. Kredi kullanımından sigorta işlemlerine, yatırım fonundan döviz işlemlerine, mevduat işlemlerinden fatura ödemelerine kadar tüm bankacılık hizmetlerini yerine getirebiliyoruz. Kullanıcılarımız fiziki şubelerimizde yapabileceğimiz işlemleri şubeye gitme zorunluluğu olmaksızın istediği yerden yapabiliyor ve bankacılık ihtiyaçlarını karşılayabiliyorlar. Çıkış noktamız dijitali insani dokunuşla en iyi harmanlayan marka olmaktı. Bu vizyonumuzu dijital şube ile başarıyla hayata geçirmiş olmaktan dolayı çok mutluyum. Dijital şubemizin en güçlü ve ayrıştırıcı özelliği ise daha önce de vurguladığım gibi zaman ve mekandan bağımsız olarak müşterilerimizin kendi portföy yöneticilerinden hizmet alabilmesi. Dijital şubemiz kurulduğu günden itibaren çok hızlı bir şekilde büyüdü. Son 2 yıl içerisindeki kaydettiği gelişmeyle birlikte bireysel bankacılık yapılanmamız içindeki en büyük şubemiz haline geldi.
Görüyorum ki dijital şube ile geleneksel şubecilik anlayışına alternatif, yenilikçi bir hizmet modeli sunmuşsunuz. Sırada ne var Burcu?
Dijitalleşme yolculuğumuzu işbirlikleriyle güçlendirmeye, müşterilerimizin hayatını kolaylaştıran çözümler üretmeye devam ediyoruz senin de bahsettiğin gibi. Yakın zamanda hayata geçecek yerinde kredilendirme projemizle birlikte alışveriş finansmanını hem mevcut hem potansiyel müşterilerimiz için daha erişilebilir bir hale getiriyor olacağız. Bu yeni projemizle birlikte müşterilerimize alışveriş yaptıkları anda ihtiyaç duydukları finansmana hızlı, kolay ve zahmetsiz bir şekilde ulaşma imkanı sunacağımızı söyleyebilirim. Kişi banka şubesine gitmeden, uzun başvuru süreçleriyle uğraşmadan kredi başvurusunu kolayca yapıp sonucunu hızla alıp, onayını alıp kredisini anında kullanabilecek. Tüm süreç dijital olarak mağaza içerisinde tamamlanacak şekilde tasarlandı. Bu da bize müşterilerimizin tam da ihtiyaç duyduğu anda yanında olma fırsatı verecek. Günümüz dünyasında her zaman konuştuğumuz gibi beklenti hız, kolaylık ve kişiselleştirilmiş hizmet. Biz de teknolojiyi en etkin kullanarak bu modelle binlerce lokasyona ulaşabiliyor olacağız. Alışveriş deneyiminin doğal bir parçası olarak hizmet sunacak olmaktan çok mutluyuz. Bu yönleriyle yerinde kredilendirme projemiz sadece bir finansman yöntemi değil, aynı zamanda müşteri memnuniyeti ve sadakati açısından da bizim açımızdan kritik bir adım.
Mobil bankacılık uygulamamızda mükemmel müşteri deneyimini sunmak için nasıl bir yol izliyorsunuz?
Mobilimizi tasarlarken temel odağımız kullanıcıların aradığı işlemi ya da fonksiyonu hızlı ve kolay bir şekilde bularak işlemlerini yapabilmesi. Özellikle en çok kullanılan işlemlerin en kısa sürede tamamlanabilmesi için arayüzlerimizi anlaşılır ve kullanıcı dostu bir şekilde tasarlıyoruz. Örneğin yatırım fonu menümüzü müşteri ihtiyaçları doğrultusunda uçtan uca yeniden tasarladık. Sektörün en beğenilen deneyimini sunuyoruz şu anda. Müşteriler yatırım fonlarının aylık mevduat eşleniklerini yine bu ekranlardan görüp karşılaştırabiliyorlar, istedikleri fonu seçerek işlemlerini tamamlayabiliyorlar.
Bir başka örneğimiz ise müşteri olmadan mobilde kredi başvurusu yaparak sonucun anında görüntülenebilmesi özelliğimiz. Bu özelliğin etkisiyle dijitalden kullandırdığımız kredi hacmimiz geçen yıl gerçekleşen hacmin tam 4 katına ulaştı. Ayrıca uzaktan müşteri edinimi sürecimizi daha kolay ve zahmetsiz hale getirecek çalışmalarımız sonucunda her 10 müşteriden 9'unu görüntülü görüşmeyle kazanır durumdayız.
Alternatif Bank mobil uygulamasına girdiğimizde bizi ilk karşılayan ürün VOV ürünümüz. Bize biraz bundan bahsedebilir misin?
VOV'u biz sadece bir mevduat ürünü olarak değil, müşterilerimizin birçok bankacılık ihtiyacını karşılayan bir müşteri programının merkezi olarak konumlandırıyoruz. Bir yandan vadesiz hesabın kolaylığını, diğer yandan vadeli hesabın yüksek getiri avantajını sunuyoruz. Kullanıcılarımız yeni müşterilerimize sunduğumuz avantajlı faizden ek ürün kullanarak hoş geldin dönemi bittiğinde de yararlanabiliyor. Ek ürünler arasında ihtiyaç kredisinden yatırım fonuna, hisse senedinden otomatik fatura talimatlarına, hayat sigortasından kredi kartına kadar pek çok farklı ürün mevcut. Müşterilerimiz mobilde VOV Ekstra Faiz Dünyası menüsünden de hoş geldin döneminin bitmesine kaç gün kaldığını, yararlandıkları faiz oranını, ek faiz alabilmek için kullanabilecekleri ürünleri ve ürünlerden kazanabilecekleri ilave faiz getirisini çok şeffaf bir şekilde görebiliyorlar, takip edebiliyorlar. İlgili ürünlere bu menüden ya da tek tıkla danışmanlarına ulaşarak, bağlanarak da başvurabiliyorlar.
Bugün bireysel, özel ve dijital bankacılıktan sorumlu Genel Müdür Yardımcımız Burcu Yangaz ile beraberdik. Bu keyifli sohbet için çok teşekkürler Burcu.
Ben de çok teşekkür ederim bu keyifli dakikalar için.